Çıkaralım da kim olduğumuzu herkes bilsin. <laughs> Evet muhterem arkadaşlar, kıymetli Genel Başkan Sayın Babacan'ın arkadaşlarıyla birlikte partimize yapmış oldukları bu ziyaretten dolayı teşekkür ediyorum. Hem bir iadeyi ziyaret hem de hayırlı olsun bu gerçekleşti. Tabii arkadaşlarıyla da beraber biz de bilahare baş başa ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntıları birlikte değerlendirdik. Ümit ediyorum ki bundan sonraki günlerde, haftalarda, aylarda bu değerlendirmeler, bu buluşmalar devam edecek. Farklı zamanlarda, farklı mekanlarda belki. Ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntıları bildiğimiz için hepimizin bu sıkıntılardan kurtulma babında bir takım fikirleri, düşünceleri, politikaları var. Siyasi partilerin de bu konuda fikir alışverişinde bulunmaları en tabii bir davranış olarak görüyorum. İnşallah bu çalışmalarımız önümüzdeki dönemde biraz önce ifade ettiğim gibi devam edecek. Ben detaya girmeden sizlerin bilahare sorularınız olursa cevap vermek üzere sözü kendilerine bırakıyorum. Buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, bugün Saadet Partisi Genel Merkezi'ne, yeni genel merkezine bir hayırlı olsun ziyaretini gerçekleştirdik arkadaşlarımızla beraber. Aynı zamanda değerli Genel Başkan Sayın Karamollaoğlu'nun da Aralık ayı içerisinde bize yapmış olduğu ziyarete de bir iade ziyaret niteliği de taşıyor bugünkü burada oluşumuz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki Saadet Partisi gerçekten ülkemizde siyasette çok önemli yeri olan ve çok önemli gelenekleri olan, ilkeleri olan bir siyasi parti. Bizim Deva Partisi olarak Saadet Partisi ile yakın bir temas içerisinde olmamız ve ülkemizin pek çok meselesini beraberce istişare etmemiz önümüzdeki dönemde son derece büyük yer taşıyacak, son derece büyük önem taşıyacak. Biliyorsunuz Türkiye'de problemler her alanda büyüyor.
İçeride bugünkü yönetimin artık ülkenin problemlerine çözüm üretemediği bir tabloyu görüyoruz. Siyasal şiddetin tekrar günlük literatüre girdiği bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye'nin uluslararası itibarı önemli ölçüde zedelenmiş durumda ve içeride uzunca bir süredir devam eden ve çözülemeyen bir ekonomik krizin tam ortasındayız. Ülkemizde yoksulluk hızla artıyor. Ülkemizde işsizlik çok ciddi bir sorun olarak karşımızda. Aynı zamanda Türkiye'nin ciddi bir yönetim sistemi sorunu var ve daha da ötesinde bir yönetim zihniyeti sorunu var. Bütün bu konuları heyetlerimizle beraber biraz önce yukarıda Sayın Genel Başkan'ın çalışma makamında değerlendirdik. Bundan sonraki süreçte de yakın bir istişare içerisinde olmayı arzu ettiğimizi, bu irademizi kendilerine ifade ettik. Ben de şimdilik da sözlerime ara vereyim. Eğer tabii ki sorularınız varsa Sayın Genel Başkan'a ya da bana sorularınıza devam edebiliriz.
Evet, buyurun, ilk oradan kalktı el.
İki sorum olacaktı efendim. İlki aşı ile ilgili. Bugün ikinci etap aşılar da geldi. Ama gelen dozlar sizce yeterli mi? Ondan sonra aşıların yapılmasıyla ilgili izlenen yol haritası, prosedür, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum da ekonomiyle ilgili olacak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması olmuştu hafta sonu. Kapanan iş yerleri ve işletmeler yok. Her şey ortada. Birileri bunlardan nemalanmak istiyor dedi. Sizin bu konuyla ilgili değerlendirmeleriniz.
Evet. Ben aşıyla ilgili en azından endişeler biraz fazlaydı. Gelmesi ümit verici, arkası da gelir diye ümit ediyorum ben. O noktada fazla bir şey söylemeyi doğru bulmuyorum. Gelmiş, gelecek ve inşallah arkası gelir. Ümit var olalım. Ama ekonomiye gelince bu iktidarın herhalde en başarılı tarafı olanı görmemek. Görmeyince bir problem yok diye bir hissiyata kapılıyorlar, rahat ediyorlar. Ama onların rahatlığı vatandaşın rahatlığı manasına gelmiyor. Kapalı iş yeri yok demek, yani karar alıp da lokantalar çalışmayacak, bilmem kafeler çalışmayacak, insanlar bir araya gelemeyecek dedikten sonra da kapalı iş yeri yoktur demenin mantığını da ben anlamakta aslında zorlanıyorum. Yani belki onlar esnaf için bunu söylüyorlar, gidip esnafa sormak icap eder. O tabii hükümetin olanı görmemesi En ciddi problem olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bu dönemde, özellikle problemlerin arttığı dönemde zannediyorum hükümetin takındığı tavır, yoksulluk yok dedi Sayın Bakan toplu sözleşmelere girerken, bu da ona benzer bir ifade herhalde. Buyurun. Siz.
Evet, aşı konusunda başlamış olması sevindirici. Çünkü bir an önce toplumumuzun bu virüse karşı korumalı hale getirilmesi Türkiye'nin en büyük önceliği olmalı bugünlerde. Ancak öte yandan baktığımızda gelen doz sayısı ülkemizin nüfusuyla mukayese edildiğinde gerçekten çok düşük. Bilim insanlarının söylediği rakamlar biliyorsunuz bir ülkenin nüfusunun %60'ı aşılanmalıdır diyorlar. Ancak öyle koruma sağlanır. Ve bu iki doz yapılmalıdır diyorlar. Bu yapılan koruma da 6 ay ancak yeter diyorlar. Çarpıyorsunuz, bölüyorsunuz. Türkiye'nin ihtiyacı olan doz sayısı 2021 yılı için 200 milyon doz. 200 milyon dozun eğer altında kalırsa gelecek miktar bu toplumumuzun virüse karşı yeterince korunamadığını bize gösterecek. Hükümet de bir an önce bu miktarı tedarik etmek için daha çok çaba vermelidir diye düşünüyoruz açıkçası. Diğer konuya gelince Türkiye'de kapanan iş yeri yok. Biliyorsunuz bu Sayın Erdoğan'ın Türkiye'nin gerçeklerinden artık iyice uzaklaşmış olduğunun ilk ifadesi değil. Daha önce de Malatya'da bizim kongremizden hemen sonraki Malatya ziyaretinde eve ekmek götüremiyorum diyen bir vatandaşımıza abartma ifadesini kullanmıştı. Şimdi de bakıyoruz kapanan iş yeri yok diyor. Ben kongrelerimiz vesilesiyle tam 41 ilimize gittim. 41 ilde çarşı pazar dolaştım, esnafımızı ziyaret ettim. Gerçekten şu anda esnafımız yakın tarihin en zor dönemini yaşıyor. Yüksek borçları var. Kirasını ödemekte zorlanıyor. Bir yandan doğalgaz, elektrik, bütün bu yükler devam ediyor. Kamusal yükler öteleniyor ama ötelenirken üzerine faiz eklenerek öteleniyor. Dünya bu sorunları aşabilmek için biliyorsunuz küçük işletmelere, esnafa doğrudan destek verdi. Borç vermedi. Doğrudan destek verdi. Ama Türkiye pandemiye, ekonomisi çok zayıf bir ülke olarak girdiği için, zaten krizin içinde bir ülke olarak girdiği için böyle bir imkanı olmadı bugünkü hükümetin ve bu tür destekleri sağlayamadılar. Yine sadece esnafımız değil, çiftçimiz belki yakın dönemin en zor şartlarında şu anda yaşıyor. Sabit gelirlerimiz. Yani şu anda bir çarşı pazar enflasyona bakın, bir de asgari ücrete verilen zamma bakın, emeklilere verilen zamma bakın. Yani şu anda Türkiye'de ben mutluyum, halim iyi diyen bir toplum kesimi yok. Şu anda Türkiye ile ilgili en büyük mutluluğu Merkez Bankası'nın faizi artırmasından sonra kısa vadeli Türkiye'ye para getiren, o yüksek faizi kur farkıyla beraber cebine koyup giden İnsanlar şu anda yaşıyor. Türkiye ile ilgili kim mutlu derseniz kısa vadeli Türkiye'deki faizi cebine alıp koyan ve geri giden yatırımcı kitlesi. Onun haricinde bizim vatandaşımız olup da ben bu dönemde çok mutluyum, herkes iyiye gidiyor, her şey iyiye gidiyor diyen insanı bulmak kolay değil doğrusu. Buradan tekrar hükümete ve Sayın Erdoğan'a çağrımız, ülkenin gerçeklerini önce görsünler. Ondan sonra bu sorunları çözmek için de adım atsınlar. Şu andaki hükümetin en önemli görevi bu sorunları çözmek. Laf üretmek değil, iş üretmek. Yani hem hükümetin birinci ortağının hem de küçük ortağının önünde şu anda çok önemli bir sorumluluk var. O da bu ülkenin sorunlarını çözmek. Laf üretmesinler, iş üretsinler diyoruz.
Evet, orada hemen hanımlardan başlayalım. Buyur.
Teşekkür ederim efendim. Ben dış politikadan bir soru soracağım. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar geçen hafta Bağdat ve Erbil ziyaretlerinden sonra bir açıklama yapmıştı. Açıklamasında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile yakın zamanda PKK'ya yönelik bir operasyonun başlatılabileceği yönünde bir sinyal vermişti. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konu hakkında konuştu. Sizin muhalefet olarak Ankara ve Erbil hükümetleri arasında yani bu bağlamda bir ortaklığa yaklaşımınız nedir? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani aslında tabii bu birazcık da belki beklenen bir gelişme gibi geliyor bana. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki politikasını yeniden şekillendirme yoluna girecek. Tabii Trump zamanından kalan bir şey. Yeni hükümet Amerika'da nasıl bir politika izler bilmiyorum. Ama PKK ve PYD'yi orada birlikte mütalaa etme, o bölgede kendi hakimiyetlerini sağlayabilmek için yeni bir oluşuma gidiyorlar intibaı var. Yani bu belki Irak üzerinden Suriye'ye, PYD bölgesine kayacak. Orada PYD'nin daha güçlü olması ama Suriye'den de kopmadan bir yapıya bürünmesi düşünülüyor gibi. Bunun belki Türkiye'deki terör hadiselerini azalmasına biraz daha katkı sağlayabilir. Böyle bir şey olursa eğer onu müsbet karşılarız. Ama PYD'nin Orta Doğu'da giderek Suriye'nin içinde daha da etkili, müstakil bir güç haline gelmesi de dikkatle izlenmesi icap eden bir konu diye düşünüyorum. Evet.
Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin önceliği tüm komşularıyla olan ilişkilerini onarmak olmalı.
Buyurun.
Türkiye tabii ki Erbil'le de görüşmek zorunda, Bağdat'la da görüşmek zorunda ve ortak ilkeler ve hedefler çerçevesinde de işbirliği yapmak zorunda. Aksi halde bir ülkenin tek başına terör gibi bölgesel hatta uluslararası nitelik taşıyan bir sorunu çözmesi mümkün değil. Yani kendi sınırları içerisindeki teröristlerin peşinden koşup askeri operasyonlarla terör sorununu bitirmek mümkün değil. Daha kapsamlı bir yaklaşım şart. Ve biz ilke olarak terörün her türlüsüne karşıyız. Biz şiddete karşıyız. Daha önce de ifade ettim. PKK anakronik bir yapıdır. Bugünün bölgesinde, bugünün coğrafyasında artık hiçbir ülkenin bu terör örgütüne ve bu örgütün terörist faaliyetlerine destek vermemesi gerekir. Topyekün teröre kırmızı çizgi olarak yaklaşması gerekir. Ve bu konuda yapılacak bütün çabalar da değerlidir. Ama bunu ilkeli götürmek gerekir. Bunu ülkeye göre, duruma göre değişen bir yaklaşımla götürmemek gerekir. Ve Türkiye'ye yakışan da bu konularda ilkeli durmaktır. Ama komşularıyla ve bölge ötesi terör üzerinde etkili olabilecek ülkelerle ve çok taraflı yapılarla da beraber götürmek zorundadır Türkiye bunu. Aksi halde terörle mücadelede başarı imkansızdır. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yani bugün terörle mücadelede eğer başarı gösterilecekse bu kalıcı başarı olmak zorundadır. Konjonktürel olmamalıdır. Bunun da yöntemi daha çok uluslararası işbirliği, daha çok bölgesel işbirliği, daha çok siyasi diyalog, daha çok diplomasidir. Sadece silah kullanarak ben teröristle mücadele edeyim dediğinizde terörü zaten bitiremezsiniz.
Evet. Buyur. Evet.
Seda Akgüz, Ulusal Kanal. İlk iki sorum olacak. İlk sorum her iki genel başkana da. HDP Esenyurt İlçe Başkanlığı'na yapılan bir operasyon oldu ve bu operasyonda terör örgütü elebaşının posterleri, yine terör örgütüyle bağlantılı deliller ortaya çıktı. Tam da HDP'nin kapatılması tartışması sürerken bu görüntüleri nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum Sayın Karamollaoğlu'na olacak. İttifak tartışmaları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı temasları oldu. Bu konuda değerlendirmeleriniz oldu ama Cumhur İttifakı'nda yer alıp almayacağınız tartışması günlerdir sürüyor. Bu konu gündeme geldi mi Sayın Ali Babacan'la yaptığınız görüşmede? Teşekkür ederim.
Evet. Bir defa <laughs> HDP'nin bir ilçe teşkilatında Öcalan'ın fotoğraflarının bulunmasını ben garipsedim de geçmişte Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin bu konudaki yaklaşımıyla nasıl <laughs> bağdaştırılacak onu merak ediyorum ben de. Bir zamanlar maalesef Öcalan'ı da kardeşini de kendi çıkarları için öne çıkarmaktan çekinmediler. Öbür taraf onlardan mı destek aldı <laughs> yoksa onu örnek mi aldılar? Artık kim kimi örnek aldı bilemiyorum ama biraz esef verici buluyorum. Onu ifade edeyim. İkinci konuya gelince bu konu her yerde konuşuluyor. İttifaklar, ama ben ısrarla tekrar tekrar söylüyorum. Seçim satım hailine girilmeden ittifak konuları gündemde olmaz. Konuşulur. Bu mesele üzerinde fikir teatisinde bulunulabilir. Ama ittifaklar bugünkü şartlarda seçim ittifakı olduğu için seçim satım haline girdikten sonra yapılacak bir iştir, atılacak bir adımdır. Ama partilerin, siyasi partilerin birbirleriyle daha yumuşak irtibat sağlamaları, dirsek temasında bulunmaları, fikir alışverişi yapmaları tabiidir. Bundan dolayı da ben gerek muhalefet gerekse iktidarın bu konuda müsbet adım atmalarını, yani söz düellosundan çok bir araya gelip ülke problemlerini birlikte mütalaa etmelerinin daha olumlu, daha faydalı olacağına inanıyorum. Bunu da bir defa daha tekrar ediyorum. Yoksa seçim satım haline girilmeden ittifakların konuşulması çok da büyük bir mana ifade etmiyor. Bugünün gündemi de değil diye düşünüyorum. Buyurun.
Evet, ben sorunun birinci kısmına cevap vereyim. Türkiye'de eğer siyaset demokratik bir zeminde yürüyecekse, Türkiye'de eğer siyaset gerçekten bu ülkenin vatandaşları için çözüm üretecekse, Türkiye'deki siyaset üzerinde ya da Türkiye'deki bazı siyasi yapılar üzerinde herhangi bir örgütün gölgesinin asla olmaması gerekir ki siyaset çözüm üretsin. Öncelikle bu önemli. Dolayısıyla burada bu bahsettiğiniz bir il başkanlığının, ilçe başkanlığının hani basılması içinden böyle işte bunlar kabul edilebilir şeyler değil doğrusu ama öte yandan da baktığımızda hükümetin de burada ilkeli bir tutum göstermesi gerekiyor. Çünkü seçime 3 gün kala, yerel seçimlere 3 gün kala sıkıştığında Abdullah Öcalan'ın mektubunu Geniş medyada yer alması için özel çaba gösteren, onun mesajlarını bir an önce toplum duysun diye çabalayan şu andaki hükümetin kendisiydi. Yine Osman Öcalan'ı kırmızı bültenle aranan bir ismi devlet kanalına çıkarıp mesajlar verdirten de bugünkü hükümetin, bugünkü yönetimin kendisiydi. Dolayısıyla burada ilkeli bir duruş gerekir. Ama siyaset kendi mecrasında yürümesi gerekir. Eğer Türkiye sorularını siyasetle çözecekse siyaset üzerinde hiçbir gölgenin olmaması gerekir.
Evet, buyur.
Özgür Özdemir, Medyascope TV. Sorum Temel Bey, efendim siz dün Habertürk TV'de doğru bulmadığımız politikaların değiştirilmesi şartıyla AK Parti ile ittifak yapılabilir demiştiniz. Somut olarak doğru bulmadığınız politikalar nelerdir? Hangileri değişirse bu ittifak adımı atılabilir? Sağ olun.
Şimdi tabii kelimeleri alıp evirip çevirmek, onun arkasından benim kastımın da ötesinde bazı ifadeleri kullanmak bana göre doğru değil. Herkes birbiriyle ittifak yapabilir. Bu sanki ittifak oluyormuş hemen, yani karar verildi şu değişirse olur gibi bir noktaya getirilmemeli. Ben bunu özellikle siyasi partiler arasında, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp diğer parti mensuplarıyla, liderleriyle görüşmesinin doğru ve faydalı olacağını özellikle belirttim. Bizim ise ittifak konusunda ittifakla koalisyonu öncelikle birbirinden ayırmaya ihtiyaç var. İttifak koalisyon değil, koalisyon icraat için var. İttifak ise belli prensipler dahilinde partilerin bir araya gelmesidir ve seçmen münhasırdır. Yönetime ait bir içeriği yoktur onun. Bundan dolayı bizim şu anda bir numaralı meselemiz Türkiye'de kutuplaşmanın önlenmesi ve bunun için de bugünkü başkanlık sisteminin değişmesidir. Biz bunu ısrarla söyledik. Bu başkanlık sistemi fayda yerine zarar getirdi. Özellikle de partili bir başkanlık sistemi zarar getirdi. Ve Türkiye kutuplaştırıldı. Onun için bunun değişmesi önemli. Bundan sonra Türkiye'de adalette bir sıkıntı var. Adaletteki sıkıntı kanunlardan kaynaklanmıyor esas itibariyle. İktidardakilerin adalet anlayışından, adalet yaklaşımından kaynaklanıyor. Aynı kanunla siz müsbet işler de yapabilirsiniz, menfi işler de yapabilirsiniz.
Tavrınıza bağlı. Polis asayişi sağlayacak ama gider de mağdur olanın evini basarsa, o polis bir evi bastı, yetkisi var, yerine göre burada şundan şüphelendim diyerek gidip baskında bulunabilir ama o fayda sağlamaz. Adalete müdahale ederseniz adalet yerine gelmez. Özellikle de yönetimin, iktidarın adalet mekanizmasına müdahale etmemesi icap eder. Biz kanun yapalım, anayasayı değiştirelim, bunlarla da adaleti sağlayalım derseniz belki bir miktar düzelme meydana gelir diye düşünülebilir de yöneticinin tavrı değişmediği müddetçe adalet mekanizmasına müdahale etmeyi kendisi için bir hak gördüğü müddetçe siz adaleti sağlayamazsınız bir memlekette. Bizim şu anda en büyük dertlerimizden bir tanesi bu. Bunun değişmesi şart. Bu ise tavır değişikliği, kanun değişikliği değil, yönetmelik değişikliği değil, anayasa değişikliği değil. Adalet anlayışında değişikliğe ihtiyaç var. Anayasaya ben uymuyorum diyen bir hakimi terfi ettirirseniz hangi değişikliği yapacaksınız bunu önlemek için? Yani bu iktidarda bulunanların mutlaka kendi kendilerini reformu kendilerinde yapacaklar. Zihniyetlerinde yapacaklar. Onu bilmekte. Üçüncü konuda şimdilik söylediğimiz ekonomi perişan. Lafla peynir gemisi yürümüyor ki. Yani hiç şikayet edene sert tepki göstermek, konuşma demek, onun derdini ifade etmesini provokasyon yapıyor gibi ortaya koymak veya nereden çıkardınız bu problemleri ya? Türkiye'de ne aç insan var, ne muhtaç insan var, ne kapalı bir iş yeri var demek. İşsizlik artarken yok demek. Bunlar problemi çözmüyor ki. Yani iktidar problemleri görmemekte ısrarlı bu noktada. Onun da çözümü o zaman iktidarın zihniyeti değişecek, hatasını görecek veya politikalar buna bağlı olarak da politikalarını değiştirecek. Başka türlü de bunun değişmesi mümkün olmaz. Evet, başka şu taraftan söz vardı. Aynı kişiler tekrar söz isterse, evet. Peki, buyur.
Efendim, her iki genel başkan olacak. İki sorum var. İlki AK Parti Tekirdağ İl Başkanı geçtiğimiz hafta sonu öğrencilere karne dağıttı. Ama çok da eleştiri var. Bir siyasi parti il başkanının öğrencilerin adres bilgilerine ulaşarak evlere kapı kapı dolaşıp karne dağıtmasıyla ilgili. İkinci sorum da Bolu'da Bolu İl Jandarma Alay Komutanı Ülkü Ocakları'na bir ziyaret gerçekleştirdi. Sayın Komutan açıklamasında anlık bir ziyaret dedi ama Ülkü Ocakları yaptığı açıklamada iadeyi ziyaretti, çalışmalarımıza da başarılar diledi dedi. Her iki konuyla ilgili de değerlendirmeniz ne olur?
Evet, bu gibi konuları üzerinde fikir yürütmeyi, o işi abartmak gibi görüyorum. Doğru bulmadığımı ifade edeyim. Yani partizanlıktan bu memleketteki bürokratlar mutlaka kurtulmalı. Partiler de bürokrasiye müdahale etmekten kurtulmalılar. Söyleyeceğim bu kadar. Yani bu konuyu tekrar tekrar bunları gündeme getirmek rahatsızlığı artırıyor. Ama iktidarın da bu konular karşısında sessiz kalması ya acziyeti veya buralardan ümit doğmasına vesile olduğu için bir yanlışlığa zemin hazırlıyor. Bu kadarla iktifa ediyorum. Buyurun.
Evet, aslında bu her iki örneğin de temelinde çok büyük bir sistem yanlışlığı var. Bu da bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın aynı zamanda bir partinin genel başkanı olması. Yani taraflı olması. Yani partili olması. Şimdi devletin en tepesinde devlet göreviyle parti görevi böyle iç içe birbiriyle karıştıktan sonra aşağıya doğru her türlü garipliği, her türlü yanlışlığı görürsünüz. Ne zaman ki Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı forsuyla bir siyasi partinin amblemi, bayrağı yan yana konulmaya başladı, ülkede çok ciddi bir yönetilememezlik sonucu ortaya çıktı. Bugün seçilen rektörlerin İktidar Partisi'nin il başkanına teşekkür ederek görevlerine başladığı bir ülkede yaşamaya başladık. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir ülkede liyakat, ehliyet esas olabilir mi bundan sonraki dönemde? Bütün meselelere partili gözüyle, taraflı gözüyle bakılır ve ülkenin, memleketin en önemli alanlarında problemler sadece büyür. Asıl her iki örneğin sorunun kaynağında işin en tepesindeki durum var. Cumhurbaşkanlığı forsuyla parti bayrağının yan yana konması var. Onu çözmeden aşağıya doğru bu tür sorunların daha da çoğalacağını, bu örneklerin daha da çoğalacağını hep beraber üzülerek izleriz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, hayırlı günler diliyorum. Tabii fotoğraf dediğiniz herhalde biraz yaklaşarak. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.